36. sorumuz denklemi sağlayan x değeri kaçtır demiş. Burada payda eşitlemek yerine arkadaşlar paydası ortak olan kesirleri toplamaya çalışmak daha pratik olacaktır. Şimdi x eksi 1 bölü x artı 4 ile x artı 9 bölü x artı 4'ü toplayalım. Artı x artı 4 bölü x eksi 2 eşittir. Karşıda 4 kaldı. Şimdi biraz daha düzenlediğimizde burası 2x artı 8 bölü x artı 4 oldu. X artı 4 bölü x eksi 2 4'e eşitmiş. Şurası arkadaşlar sadeleşecektir. 2 kalacaktır. 2'yi karşı tarafa atıp biraz daha basitleştirelim. Karşıda 2 kaldı. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak 2x eksi 4 eşittir x artı 4'tü. Buradan x'in değeri arkadaşlar 8 çıkacaktır. Yani doğru cevabımız A seçeneği olmalı.